FIFA MackoLig Simülasyon Ligi'nde haftanın en güzel golleriyle karşınızdayız.
Edin Visca, Edin Visca ve gol! Visca attı, şampiyonluk geldi.
Gulbrandsen'in harika pasında kaleciyle karşı karşıya kalan Visca golü attı ve şampiyonluğu getirdi.
Top tekrar Hakan'da. Kaptan çok iyi pas verdi. Claudemir ve gol!
Sivasspor'un Gençler Birliği'ni üç bir mağlup ettiği karşılaşmada Hakan Arslan'la girdiği işbirliği sonucunda Claudemir takımını öne geçiren bu şık golü atmayı başardı.
Şimdi Kayode karşı karşıya. Kayode mükemmel bir gol!
otuz dördüncü dakikada sol taraftan gelişen Antep atağında Kayode şık paslaşmaları golle sonuçlandırdı. Ceza sahasının ön çaprazından düzgün bir vuruş yapan Kayode takımını öne geçirdi.
Topun başında Mensah. Mensah yaptı vuruşu, mükemmel bir gol! Bernard Mensah!
Pedro Henrique'ye yapılan hareket sonucunda kazanılan serbest vuruşta topun başına geçen Mensah yaptığı güzel vuruşla haftanın en güzel gollerinden birine imza attı.
Şimdi İrfan Can'a. Visca top istedi. İrfan Can, İrfan Can, İrfan Can, İrfan Can!
Rakip yarı alanın ortasında topla buluşan İrfan Can uzak mesafeden ayak içiyle yaptığı vuruşla kaledeki örümcek ağlarını aldı ve şampiyonluk kapılarını Başakşehir için sonuna kadar açtı.